Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün aldığımız alet tanıtacağız. Halı yıkama, koltuk yıkama, e, sandalyenin yüzeyinde yıkıyor. Çok ilginç bir alet. Kolisi burada. Spotclean Mini diye geçiyor. Yurt dışından gelmiş belli. Şimdi
Alman markası ama üstünde içinde Malezya'da yapılmış yazıyor.
yani şimdi makine böyle çok hafif, yani kaldırabiliyorum rahat.
Ütü kadar.
Yani gerçekten evet, burada ağzı var.
Şey, buharlı ütü kadar.
Su dolduruluyor galiba buralara. Birazdan örnek göstereceğiz. E, prizi falan var. E, güzel bir alet. Değişik bir şey. E, kargoyla geldi.
Evet, aletten memnun kaldığımız için çekim yapıyoruz.
Evet evet.
Normalde ben kullandım. Hani öyle bir niyetimiz yoktu. Ama baktık, kullandık ki küçücük olmasına rağmen iş yapıyor. Dedik e, almak isteyen birileri varsa kararsız kalanlar hakkında fikirler olsun.
Evet. E, bu sandalyelerden üç tane yıkamıştık galiba, değil mi? Dün e, bayağı şey aldı.
Evet, ben üç tanesini yıkadım.
Yine göstereceğiz. E, bayağı kir çıktı. E, bu, bu alet bunu nasıl yaptı? Ben de hayret ettim. Ama şimdi e, suyun şeyini koyalım, hazırlayalım. Birazdan çekimleri yapalım. Şimdi çalışmasını da söyleyeyim. Bu, bu taraf temiz su e, gözü, bu taraf kirli su tozu.
Yıkadıktan sonra kirliyi o tarafa veriyor.
Kirli, evet, oraya veriyor.
E, altmış dereceye kadar sıcak su koyabiliyoruz. Kendi deterjanı var.
altmış dereceye kadar koyuyoruz deterjanı. Her deterjanla olmuyor herhalde.
Evet. Olur. Halı yıkama deterjanı.
Olur mu?
Ya ben denemedim. Bununla denedim ama olur. Ne, ne, ne fark edecek yani.
Evet. Yani tamam şimdi.
Şimdi sıcak su getiriyorum. Hemen deneyelim.
Tamam. Sıcak su oluyor, evet. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuz geldi. Şampuan da kendi içinden çıkmış zaten. Kabı da söktük. E, bu kap içinden çıktı. Tam bak içinden çıkmadı mı?
Hayır, içinden çıkmadı.
Kol.
Hayır, bizim evdeki.
Ha, bizim evde. Ya, ya böyle bir kap yok yani. Bissell, bu da içinden çıktı sanırım. E, halı yıkama şampuanı gibi geçiyor. Kabı söktük. E, şu işaret buraya kadar su dolduruyoruz. Bu iki arası, yani şöyle parmağımla şey yapayım, şöyle deterjan, yani bundan koyuyoruz.
Halı yıkama.
E, halı yıkama deterjanı. Şuraya kadar e, sıcak su. Şurada boş kalıyor.
Sıcak dediğimiz altmış derece.
altmış derece değil mi? Sen bunu kombiden şey yaptın herhalde.
Ilık su yani.
Ilık su yani. Ilıktan biraz daha sıcak. Koyuyoruz. E, kap da böyle. E, diğer kap orada duruyor. Şey de burada. Bakalım, çalıştıralım. Evet, kabı söktük. Dolduruyoruz şimdi. Doldur.
Çizgiyi göremedim, bir dakika.
Daha var ama biraz daha.
Geldi mi çizgi?
Daha da gelmedi gibi. Biraz daha dolduracağız.
Biraz daha ilave edelim.
Şeyin kapağı da böyle. Hortum var.
Geldi mi çizgi?
Ee,
Geçmişiz hatta biraz.
Evet. Sorun olmaz herhalde.
Sonra sorun olmaz.
Şampuan dökeceğiz.
Ama biz şey yapalım. Doğru yapalım bir dakika. Sanırım tamam.
Evet. Zaten şurada altmış derece falan her şey yazıyor. Evet, şampuanı aç, açıyoruz şimdi.
Şimdi şampuanı şu çizgi, siyah çizgi. Sen bana, ben göremiyorum da sen dur dersen iyi olur.
Evet. Ee, tamam bir dur bakalım. Oldu gibi.
Yok, biraz daha var.
Biraz daha.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunu bu takıyoruz.
Tekrar takıyoruz kapağı. Evet, oraya yine takacağız.
Çok basit. Bu o kadar kolay ki.
Evet.
Tamam.
Taktık. Şimdi çalışmaya hazır herhalde.
Bu hazır. Bu da kirli gözü. Bu da böyle takılıp çıkarılıyor. Bu da çok basit bir şekilde.
Evet. Birazdan dolacak zaten o biraz.
Bu şu aparatları kendi taktım ben. Şunlar çıkıyor içinden, yerleştiriyorsun. Sonradan şunu tekrar fiş dolamak için sonradan çıkıyor.
Evet.
Bunları taktım. Sonra fişi takıyoruz.
Evet. Evet, makinenin fişini taktık. Epey de uzunmuş yani.
Kablosu çok uzun.
Evet, sandalyeyi de getirdik. Daha önce yıkamamıştık. Aylardır. Bakalım, evet. Şu anda düğmeye şuradan basılıyor herhalde, değil mi?
Evet. Düğmeye basıyoruz.
Bastık, çalışmaya başladı.
Şimdi suyumuzu fışkırtıyoruz.
Ha, su fışkırtıyoruz.
Her yerine gelecek şekilde yanlarına.
Ha. Islak temizlik yapıyor aslında. Ha.
Çok basit. Kapat. Şimdi ben daha önce şey kullanmıştım. Halı yıkama makinesi bizim büyüklerden vardı.
Evet.
Şu su sıkması falan eziyetti resmen.
Hmm.
Bunda o kadar basit ki suyuna böyle hemen e, fışkır, yok kapalıyken fışkırtmaz.
Kapalıyken bile fışkırtıyor yani.
Açmam gerekiyor. Ses şey olsun diye kapattım. Hemen şuradaki tetikten basarak güzelce ıslatıyoruz.
Evet.
Ben hatta bu kadar güzel ıslatacağımı hiç düşünmemiştim. İyice ıslansın.
Evet. Şimdi durduruyorum. Şu şekilde fırçalı kısmıyla bakın, e, tak ilaçlı ya, ilaç içine iyice geçsin diye fırça, fırçalıyorum hemen.
Hmm, sürüyoruz.
Bu kadar zaten. Sonra çektirmeye başlayacağız. bir iki dakika bekleteceğim. Kirini şey yapsın diye, bıraksın diye deterjanla şu, şu kenarları da yapalım. Bakın çok gayet kabardı. Fırçalamamızı da yaptıktan sonra iki üç dakika bekliyoruz.
Evet. Evet, iki üç dakika bekledik. Şu anda.
O oyun gibi açıyoruz.
Evet.
Bakın şurayı çekiyor musun? Şöyle su çekişini.
He, evet. He. İyi çekiyor ya.
Şimdi ses olmasın, ben bunu yapacağım. Demek istediğim şu. E, küçücük bir alet ama büyük aletten daha iyi. Ve bizdeki büyük halı yıkama makinesi, e, çok iyi bir markanın.
Evet ya yani.
Yani şu an almaya kalksanız ciddi bir meblağ ödemeniz gereken fiyat şeyde olmasına rağmen pratik değil. Ben bunu pratik olduğu için aldım.
Evet evet. Eli yormuyor.
Ben bunu devam edeceğim. Sen istersen birazcık daha çek. Ondan sonra kapatalım.
Tamam. Kaç dakika daha böyle çekiyoruz?
Bütün su kuruyuncaya kadar çekeceğiz.
Ha, su kuruyuncaya kadar.
Ha?
Tamam.
İçindeki deterjan bakın. Şimdi kapatıp bir şey söylemek istiyorum. Şimdi kapatıp bir şey söylemek istiyorum. Ses çok yüksek, sizi yormak istemediğim için. Şimdi ben buna yapamayacağım ama çocuğu olanlar böyle buraları keçeli kalemlerle çiziyorlar, pastel boyalarla falan, böyle nasıl diyeyim size, inanın çocuklar yapıyor.
Yani evet. Boya kalemleri yani.
Yani anneler deniyor bunu böyle böyle ama ben eşyalarımı o kadar kıyamam. Ya da pekmez döküyorlar denemek için, lekeyi anında çıkartıyor. Ben eşyalarımı onu yapamam ama e, demek istediğim şu, yani çocuklu evlerde annelerin bir numaralı şeyi, çünkü ütü kadar düşünün, kazanı ütü kadar.
Evet. Sadece boya değil, mesela meyve suyu dökülür, işte çay dökülür, her şey yani.
Her şey, her şey aklına gelecek.
Evet, her şey için.
Yani demek istediğim şu, yani o boyaları çıkarmak biliyorsun yani çok ne kadar zor bir şey.
Zor, evet zor.
O boyayı bile çıkarttıktan sonra çocuk resmen kazımış ya, benim izlediğim videoda boyayı kazımış.
Evet.
Ona rağmen çıktı yani.
Evet. Tamam, sen yak, en sonunda bir de çekeriz.
Evet, süpürmeyi e, bitirdik, temizlendi.
Yıkamayı.
Yıkamayı bitirdik, temizlendi. E, şimdi kirine kadar çıkmış.
Şimdi bunun kuruma şeysi aynı elimizle ıslak bezle sildiğimiz ıslaklıkta.
Evet.
Ama ıslak bezle silseydik burayı bütün kiri gömecektik süngerinin içerisine.
Şöyle. Evet evet, bu çekiyor.
Ama bu çektiği için tamam. Bunda bir sıkıntı yok.
iki saat falan beklersek her şey hazır yani.
Kurur. Çok çabuk kurur.
Evet.
Aha. Şimdi bunu açıyoruz. Ben içinde asıl önemli olan kısmı göstereceğim size.
Kirli su.
Bakın.
Evet, burada hmm, evet bayağı kir gözüküyor yani.
Kiri görüyor musunuz? Şimdi ben görünmesi için de şöyle biraz dökeceğim size göstereyim diye.
Evet.
Bakın.
Hmm, bayağı kir çıktı. Bir, bir sandalyeden çıkan kir yani.
Evet. Şimdi alırken ben çok mu küçük ki diye tereddüt etmiştim. Ee, bir doldurmayla ben üç sandalye yıkayabildim. Ama çok kirliyse, daha da yani kirliyse iki üç kere de yaparsınız.
Yani.
Ama ben mutlaka bu sandalyeyi bir kere daha yıkarım herhalde.
Yani ayda bir yıkamak lazım. Zaten bir şey kalmaz.
Evet. Evet. Ya bu kadar kolay olduktan sonra yıkarsın. Ama büyük süpürge, büyük yıkama makinesini açmak gerçekten külfet oluyordu.
O çok sıkıntı ya. Çok ağır, kolumu ağrıttı biliyorum.
Ha?
Bu güzel, gayet e, pratik bir şey.
Çok külfet oluyordu.
E, güzel yani. Markasını bir daha söyleyelim. Neydi? Bissell değil mi?
Evet, Alman markası.
E, bissell spotclean mini diye geçiyor.
Zaten birçok ürünleri var. Daha büyük çaplı düşünenler de büyüklerinden alabilirler.
Öyle mi? He.
Bu, bu kadar, küçüğü bu kadarsa büyüğü daha da güzeldir.
Hmm, evet tamam. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, kolay gelsin yine. Bir şey olursa çekeriz yani. Evet, kiri bir daha çekiyorum şöyle. Gerçekten bayağı kirli yani. Yok ya, böyle sandalyede oturulmaz yani. Temiz olmak lazım kesinlikle. Güzel.